Bu sunumun konusu Ortaöğretim Kurumlarının amaçları, Anadolu Liseleri, Fen Liseleri ve Sosyal Bilimler Liselerinin tanıtımı olacak. Ortaöğretim kurumlarının yani liselerin amaçlarına bakınca, ortaöğretim kurumları işlevlerini Türk Milli Eğitimi'nin genel ve özel amaç ile temel ilkeleri doğrultusunda evrensel hukuka, demokrasi ve insan haklarına uygun, öğrenci merkezli, aktif öğrenme ve demokratik kurum kültürü anlayışıyla yerine getirir. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'ne bağlı ortaöğretim kurumları Anadolu Liseleri, Fen Liseleri ve Sosyal Bilimler Liseleri olmak üzere 3 okul türünden oluşmaktadır. Ortaöğretim kurumları öğrencileri bedeni, zihni, ahlaki, manevi, sosyal ve kültürel nitelikler yönünden geliştirmeyi, demokrasi ve insan haklarına saygılı olmayı, çağımızın gerektirdiği bilgi ve becerilerle donatarak geleceğe hazırlamayı, öğrencileri ortaöğretim düzeyinde ortak bir genel kültür vererek yüksek öğretime, mesleğe, hayata ve iş alanlarını hazırlamayı, eğitim ve istihdam ilişkilerinin bakanlık ilke ve politikalarına uygun olarak sağlıklı, dengeli ve dinamik bir yapıya kavuşturulmasını, öğrencilerin özgüven, özdenetim ve sorumluluk duygularının geliştirilmesini, öğrencilere çalışma ve dayanışma alışkanlığı kazandırmayı, öğrencilerin dünyadaki gelişme ve değişmeleri izleyebilecek düzeyde yabancı dil öğrenebilmelerini, öğrencilerin bilgi ve becerilerini kullanarak proje geliştirerek bilgi üretebilmelerini, teknolojiden yararlanarak nitelikli eğitim verilmesini, hayat boyu öğrenmenin bireylere benimsetilmesini, eğitim, üretim ve hizmette uluslararası standartlara uyulmasını ve belgelendirmenin özendirilmesini amaçlar. Ayrıca fen liseleri, fen ve matematik alanlarında, sosyal bilimler liseleri ise edebiyat ve sosyal bilimler alanlarında öğrencilerin bilim insanı olarak yetiştirilmesine kaynaklık etmeyi amaçlar. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim kurumlarından bakanlıkça uygun görülenlerde her yıl belirlenen kontenjanın tamamını ya da bir kısmını kapsayacak şekilde hazırlık sınıfı açılabilir. 2021-2022 eğitim ve öğretim yılı Ortaöğretim Genel Müdürlüğü istatistiklerine baktığımızda bu okulların 3282 adet olduğu ve öğrenci sayısının 2.200.000 civarında, spor salonunun 1000'in üstünde, kütüphanenin 2400'ün üstünde, pansiyonun 1000'in üstünde, dersliklerin 67.687, öğretmen sayısının 126.514, laboratuvarların 4605, Z kütüphanenin 424 ve pansiyon kapasitesinin de 188.000 öğrenci civarında olduğunu görüyoruz.
Aşağıdaki tabloda Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'ne bağlı okul türleri ve sayıları gözükmekte. Şimdi biz burada iki farklı şeyle karşılaşıyoruz. Şurada tabloda gördüğünüz üzere Anadolu Lisesi'nde hem sınavlı var hem sınavsız var. Fakat Fen Lisesi ve Sosyal Bilimler Liseleri sınavlı olarak öğrenci alıyor. Yani nitelikli okul dediğimiz, proje okul dediğimiz okullarda Fen Liseleri, Sosyal Bilimler Liseleri ve Anadolu Liselerinin sınavlı olarak belirtilen okulları proje okulu kategorisinde merkezi sınavla LGS ile öğrenci alırken sınavsız olarak öğrenci alan Anadolu Liseleri de olduğunu görmekteyiz. Bunların da il bazında dağılımını görüyoruz buradaki tabloda çeşitli şekillerde. Örneğin İstanbul genelinde bakacak olursak İstanbul genelinde sınavlı öğrenci alan Anadolu Lisesi'nin 79, sınavsız öğrenci alan Anadolu Lisesi'nin 206, sınavla öğrenci alan Fen Lisesi'nin 15 ve sınavlı öğrenci alan 3 tane Sosyal Bilimler Lisesi'nin olduğunu görüyoruz. İstanbul'da bu okul türlerinin toplamda 303 adet olduğunu görmekteyiz. Farklı şehirler için de yine bu tabloları gözden geçirebilirsiniz. Burada toplamda sınavla Türkiye'de öğrenci alan Anadolu Lisesi'nin 397, Türkiye genelinde 397 Anadolu Lisesi merkezi sınavla öğrenci alırken 2471 Anadolu Lisesi yerel yerleştirmeyle sınavsız öğrenci alıyor. Türkiye genelinde 322 tane Fen Lisesi varken 92 tane Sosyal Bilimler Lisesi olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim Anadolu Lisesi'nin detaylarına. İlk olarak 1955 yılında İstanbul, İzmir, Eskişehir, Diyarbakır, Konya ve Samsun'da Maarif Koleji adıyla eğitim öğretim açılan bu okullar 1975 yılında Anadolu Lisesi adını almıştır. Anadolu Liseleri ilgi, yetenek ve başarılarına göre öğrencilerin yüksek öğretim programlarına hazırlanmalarını amaçlayan eğitim kurumlarıdır. Yüksek öğretim programı dediği üniversite arkadaşlar. Yüksek öğretim programı deyince üniversite aklınıza gelsin lütfen. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu üzerine merkezi sınav puanı veya adres bilgileri, yani ya LGS ya da adrese dayalı sınavsız yerleştirmeyle öğrenci alan, öğrenim süresi 4 yıl olan yatılı ve veya gündüzlü olarak eğitim veren kurumlardır. Bu okullarda bakanlıkça uygun görülen ders çizelgeleri ve öğretim programları uygulanır. Eğitim öğretim Türkçe olarak verilir. Anadolu liselerinde bir şubeye alınacak öğrenci sayısının 34 olması esastır. Sınavlı Anadolu liselerinde bu sayı 30'dur. Ancak yönetmeliğe göre öğrenci kayıt alanındaki öğrenci sayısının yoğunluğu ve zorunlu hallerde okulun fiziki şartları da dikkate alınarak bu sayı 40'a kadar arttırılabilir. Sınavlı Anadolu liselerinde ise öğrenci sayısı 30'dan 34'e kadar çıkarılabilir yine zorunluluk durumlarında. Bu okullarda öğrenim görmek isteyen öğrencilerin İlköğretim 8. sınıf öğrencilerinin yönergeyle belirlenen usul ve esaslarla kılavuzlardaki açıklamalar doğrultusunda yerleştirmeleri tercihlere göre yapılmaktadır. Yani nasıl oluyor? Anadolu Lisesi'nde iki tane yerleştirme türü var. Biri sınavla LGS sonucuna göre ya da sınavsız olarak öğrenci ikametgah alanına yakın yerlerden başlayarak ne demiştik? Ortaöğretim, okul başarı puanı, ortaokul başarı puanına esasına göre bir liseye, ortaöğretim kurumuna yerleştiriyor. Eğer biz sınavsız bir okul düşünüyorsak ikamet alanımızı ve okuldaki başarı puanımızı esas alacağız. Eğer ki sınavlı bir proje Anadolu Lisesi'ne gitmeyi planlıyorsak burada da biz LGS sınavından elde edeceğimiz puanı göreceğiz. Burada da Anadolu Liselerine ilişkin istatistikler görülmekte. Hangi ilde ne kadar Anadolu Lisesi olduğu, bunların kaçının sınavlı, kaçının sınavsız olduğu da ayrıca bir tabloda belirtilmiş. Tekraren söyleyecek olursak Anadolu Lisesi İstanbul'da proje okulu niteliğinde sınavlı öğrenci alan 79 taneyken sınavsız öğrenci alan 206 tane gözükmekte sevgili arkadaşlar. Tabii bunlar değişiklik gösterebiliyor. Bu sene farklı liseler açılacak olur. Dolayısıyla bu sayılarda artmalar meydana gelebilecektir. Yeni sınavlı öğrenci alan okullar olabilir ya da sınavsız öğrenci alan okul sayılarında artış görülebilir. Burada da Anadolu liselerinin haftalık ders çizelgeleri karşımıza çıkmakta. Hangi dersi hangi sınıfta kaç saat boyunca aldıkları, hangi derslerin ortak olduğu, hangi derslerin belli bir zamandan sonra seçmeli dersler oluyor. İşte diyelim ki 10. sınıfta farklı ders seçiliyor, 11. sınıfta farklı ders vesaire. Hangi derslerin seçilebileceği de yine bu tabloda belirtilmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Lisede toplam haftalık ders saati 40 saat olup bazı ortak dersler var 9. sınıfta. Geri kalanı işte öğrencinin seçtiği alanlara göre farklılık göstermektedir sevgili arkadaşlar. Bir de hazırlık sınıfı bulunan Anadolu liselerinin farklı bir ders programı olduğunu görüyoruz. Hazırlık sınıfı bulunan öğrenciler ilk sene o lisenin belirlemiş olduğu dile göre, işte diyelim ki İngilizce eğitim veriyorsa İngilizce hazırlık sınıfı olmak üzere yabancı dil ağırlıklı bir eğitim alıyorlar. Mesela görmüş olduğunuz üzere birinci yabancı dilde 9. sınıfta 20 saat yabancı dil dersini aldığını görüyoruz öğrencinin. Kalan 20 saat ise yine diğer derslerden Müzik, görsel sanatlar, beden eğitimi, bilgisayar, başka bir ikinci yabancı dil ve Türk Dili Edebiyatı olmak üzere çeşitli derslerle tamamlanıyor. Geçelim Fen Lisesi'ne. Fen Liseleri, ilk Fen Lisesi 1964 yılında Ankara'da açılmıştır. Fen Liseleri, fen ve matematik alanlarında öğrencilerin bilim insanı olarak yetiştirilmelerine kaynaklık etmeyi amaçlayan eğitim kurumlarıdır. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu üzerine merkezi sınav puanı esas alınarak öğrenim süresi 4 yıl olan yatılı ve veya gündüzlü olarak eğitim veren kurumlardır. Fen liselerinde bakanlıkça uygun görülen ders çizelgeleri ve öğretim programları uygulanır. Fen programlarında laboratuvar ve uygulama çalışmalarına ağırlık verilir. Eğitim, öğretim Türkçe yapılır. Fen liselerinde bir şubeye düşecek öğrenci sayısı 30'dur. Ancak bu sayı zorunluluk durumunda 34'e kadar çıkabilir. Ve yerleştirme dediğimiz gibi merkezi sınavdan elde edilen puana göre yapılmakta. Türkiye genelinde 322 tane olduğunu görüyoruz. Tabii bu sayı dediğimiz gibi değişikliğe açık. Bazen bazı illerde yeni okullar ihtiyaçlara göre açılabiliyor. İstanbul'da kaç tane olduğuna bakalım. İstanbul'da 15 tane fen lisesinin olduğu istatistiksel olarak bize verilmiş durumda. Türkiye genelinde de 322 adet olduğu görülüyor. Burada yine haftalık ders saatinin 40 saat olduğunu bilerek buradaki çizelgeyi gözden geçirebilirsiniz ve hangi sınıfta hangi dersin kaç saat alınabileceğine ilişkin bir çizelge var. O çizelgeden de kontrollerinizi yapabilirsiniz. Yine bunu da sizlerle ayrıca liselerde okutulacak dersler bazında kategorisel olarak paylaşacağız. İlk Sosyal Bilimler Lisesi 2003 yılında İstanbul'da açılmıştır. Sosyal Bilimler Liseleri edebiyat ve sosyal bilimler alanlarında öğrencilerin bilim insanı olarak yetiştirmelerine kaynaklık etmeye amaçlayan eğitim kurumlarıdır. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu üzerine merkezi sınav puanı esas alınarak eğitim veren kurumlar 4 yıl öğretim süresiyle eğitim verirler ve yatılı ve veya gündüzlü olarak eğitim veriyorlar. Bakanlıkça uygun görülen okullarda her yıl belirlenen kontenjanın tamamını ya da bir kısmını kapsayacak şekilde hazırlık sınıfı açılabilir. Yani her okulda hazırlık sınıfı olmayacak. Hangi okulda hazırlık sınıfı olup olmadığına ise biz tercih yapacağımız dönemde görüyoruz. Yani hazırlık sınıfı bulunan Sosyal Bilimler Lisesi diyor. Hazırlık sınıfın bulunmuyor gibi bir gösterge varsa o zaman o okulun eğitim süresi 4 yıldır. Fakat eğer hazırlık sınıfı varsa o okulun eğitim öğrenim süresinin 5 yıl olduğunu bileceğiz. Bu okullarda bakanlıkça uygun görülen ders çizelgeleri ve öğretim programları uygulanır. Eğitim öğretim Türkçe yapılır. Sosyal bilimler liselerinde bir şubeye alınacak öğrenci sayısı 30'dur. Ancak zorunluluk durumunda 34'e kadar gidebilir ve sınavlı öğrenci alır şeklinde söyleyelim. Türkiye genelinde 92 tane okulun olduğunu görüyoruz. Bunlarda 82 tanesinde pansiyon olduğunu görüyoruz. Yani birçoğunun pansiyonlu olduğunu söylemek mümkün. Yani neredeyse tamamına yakını bile denebilir. 10 tanesi haricinde birçoğunda pansiyon varmış. İstanbul'da 3 tane Sosyal Bilimler Lisesi olduğunu görüyoruz istatistiksel olarak. Burada da Sosyal Bilimler Liselerinde hazırlık sınıfı olanlarda derslerin nasıl olduğu, hazırlık sınıfı olmayanlarda ders saatlerinin nasıl dağıldığını yine çizelgeden kontrol edebiliriz. Şimdi atladığım herhangi bir şey var mı diye şöyle bir üstünden geçmek istiyorum. Belki fen liselerinde pansiyonlardan bahsetmemiş olabilirim. Onu da bir gözden geçirelim. Evet. 322 tane okulun olup 309 tane okulda pansiyonun bulunduğunu gösteriyor. Yani neredeyse yine tamamında ama her okulda pansiyon olmayabilir. Bunu da tercih döneminde eğer yatılı gitmekle ilgili bir fikrimiz varsa, farklı bir şehirdeki okulda okumakla ilgili bir fikrimiz varsa onu da göz önünde bulundurmalıyız. Anadolu Lisesi için baktığımızda bu oranın çok daha farklı olduğunu görüyoruz. 2868 liseden sadece 610'unda yatılı olma durumunun, yani bünyesinde pansiyon, yurt olduğunu görüyoruz. Bunu da tercih döneminde dikkate alırsak bizim için makul olabilir. Genel olarak Fen Liseleri, Sosyal Bilimler Liseleri ve Anadolu liselerine ait sunum böyle. Daha detaylı ve özet bilgiyi başka bir kitapçık tarzında hazırlanan bir broşürle sizlerle paylaşıyor ve okulun sitesinde yayınlanıyor olacağız. Başka lise türlerini tanıtacağımız videolarda görüşmek üzere.